Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan sonra güzel bir video ile karşınızdayım. Bir sahiplendirme videosu arkadaşlar. Kümesimden fazlalık bir takım Miro'yu sahiplendirmek istedim. Sizlerin de ihtiyacı vardır diye düşündüm. Bu güzel takım damızlık Miro'yu satılığa çıkardım arkadaşlar. Erkek şuradakidir. Bu arkadaki. Paçaları kırpıktır, kırpıktır arkadaşlar. Kırıldığı için birkaç tanesini çektim. Şöyle yakından göstereyim. Dişinin de birkaç tane paçası çekik. Yoksa ayaklı kuşlar. Güzel sağlam kuşlar. Öyle yakından gösterelim de akıllarda soru işareti kalmasın. Şu dişi, şu dişi samimi bir şekilde söylüyorum arkadaşlar. iki bin liraya alamazsınız. Yani kimse kümesinden çıkarmaz bu güzel dişi. Kapkara, beyaz paça, belleri zaten tertemiz. Göstereceğim bütün her yerini göstereceğim kuşun. Beli tertemiz. Erkeğin de beli tertemiz. Paçalar zaten görüyorsunuz. Süt beyaz. Kanat üstleri tek parça. Boyun yeşilliği çok iyi. Yani kümesten çıkarılmayacak kuşlar aslında ama kümes kalabalık olduğu için birkaç takımı çıkaracağım. Bu da o takımlardan biri. Yumurtaya hazır kuşlar arkadaşlar. Yavru yumurta garanti. Dişten yavru da yumurta da alınmış. Erkekten de. Kuşlar parlak arkadaşlar. Ama sizlerin de gördüğü gibi yağlıdan hiçbir farkları yok. Kanat üstleri tek parça, boyunlar yeşil, siyah, gözler beyaz. Gagaları görüyorsunuz zaten buradan. Kuşların yağlıdan hiçbir farkı yok. Hani şu an piyasa yağlı çalışıyor ya, herkes yağlı yağlı diye tutturmuş. Kuşlar yağlıyla mattan çıkmış arkadaşlar. Yağlıyla mattan çıkmış. Parlak kuş ne demek onu da söyleyeyim. Misal bu kuşların anneleri yağlı, babaları mat ya da parlak. Altından çıkan yavru parlak gelmiş ama hem babadan hem, hem anneden aldığı için kuşlar parlak çıkmış arkadaşlar. Yağlı çıkmamış. Ha, bu kuşların altından yağlı çıkma ihtimali de var yani, söyleyeyim size. Hani altından yavru alırsınız. Yağlı da çıkabilir, parlak da çıkabilir.
Ama kesinlikle güzel yavru çıkar yani. Kötü yavru düşmez bunların altından. Öyle bir yakından göstereyim kuşları. Kimin ihtiyacı varsa YouTube'da hakkımda kısmında bakarsanız telefon numaram var. Ya da isterseniz Instagram üzerinden de ulaşabilirsiniz. Facebook üzerinden de ulaşabilirsiniz. Hepsinde ismim Mirocu Rüzgar Can'dır. Hem YouTube, hem Instagram, hem Facebook, hem TikTok. Hepsinde hesabım var. Hepsinde de Mirocu Rüzgar Can diye yazılıyor arkadaşlar. Bu kuşlara sahip olmak istiyorsanız oralardan mesaj atın ya da numaram var zaten. Numaramdan arayın. Kuşları sahiplendirelim arkadaşlar. Yalnız kuşlar böyle ucuz kuşlar değil yani, ona göre arayalım. Hani beni takip edenler genelde genç kısım olduğu için e, o yüzden yani kuşlar biraz pahalı. Ona göre arayacaksanız da ona göre arayın. Yani yanlış anlaşılmasın. Sonra demeyin vay abi sen niye o kadar fazla fiyat çekiyorsun falan diye. Kuşlar üst düzey damızlık kuşlar arkadaşlar. Ona göre arayın. Ona göre fiyat sorun. Satılık kuşlar paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu aralar çok az video paylaşıyorum. Biraz sıkıntılarım var. Ama videolar da gelmeye devam edecek. Beklemede kalın. Bize destek olmak için, bana destek olmak için videoları beğenin arkadaşlar. İzlemeye bakın. Yorum yapın. Sizler de desteğinizi bu şekilde gösterebilirsiniz bana. Benim daha güzel videolar paylaşmamı istiyorsanız eğer. Kuşlar bunlar arkadaşlar. Şu an benim solumdaki dişi, sağımdaki erkek, şuradaki erkek, şuradaki dişi. Takım kuşlar üst düzey, yumurtaya hazır bir takım miro arkadaşlar. Almak isteyen beni arasın. Yardımcı olurum. Her ile gönderim var arkadaşlar. Türkiye'nin her yerine gönderim yapıyoruz. Yurt dışına da gönderim yapıyoruz arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Fazla da uzatmaya gerek yok. Kuşlar ortada zaten. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.